Kaufland, Lidl ve Aldi satış hileleri ortaya çıktı. Almanya'da herhangi bir süpermarket zincirinin size en yakın şubesine önceden hazırladığınız listeyle girersiniz ancak çıkışınız genellikle planladığınız gibi olmaz. İşte bunun nedenlerini araştırdık, şimdi onları söyleyeceğiz. Süpermarketler reyon satışlarını ve buna bağlı olarak gelirlerini artırmak için müşterileri daha fazla ürün almaya teşvik edecek bazı hilelere başvuruyorlar. Almanya'da faaliyet gösteren Kaufland, Lidl ve Aldi gibi zincir süpermarketlerde buna benzer yöntemler uygulanıyor. Elinizdeki listede ya da aklınızda yer alan ürünleri alıp çıkmak üzere girdiğiniz marketlerden genellikle bir ya da birden fazla plansız ürün satın alarak çıkarsınız. Bunun en büyük nedenlerinden biri etrafınızda yüzlerce hatta binlerce uyaranın olmasıdır. Mağaza ve marketlerde reyon dizilimleri de satışı kolaylaştırıcı ve müşteriyi satın almaya teşvik eden şekillerde dizayn ediliyor. Buna ek olarak bir yöntem daha var ki şirketler için oldukça elverişli. Alışveriş arabaları. Marketlerin şubelerinde bulunan alışveriş arabaları boyut olarak müşteriye kolaylık sağlamanın yanında daha fazla satın almaya da teşvik etmek üzere tasarlanmıştır. Alışveriş sırasında kendi çantanızı kullanamayacağınıza göre her koşulda kullanmak zorunda kaldığınız araçlar onları hiç hesapta olmayan ürünlerle doldurabilmenize yol açıyor. Özellikle büyük indirim mağazalarında genellikle hiç sepet bulunmaz ve insanlar büyük alışveriş arabalarını kullanmak zorunda kalır. İçinde birkaç ürün olduğu durumlarda müşteri yeterince alışveriş yapmadığını düşünerek planlananın dışında ürünler de satın alma ihtiyacı hisseder. Arabaların büyük boyutları ayrıca henüz çok para harcanmadığı yönünde bir algıya da neden olur. Uzmanlar alışveriş arabalarının müşterilere eğilimli şekilde üretildiklerini, örneğin arabaya bir şey yerleştirilirse aşağıya doğru kayacağını ve içinde daha az şey olduğu izlenimine yol açacağını söylüyor. Gözlerden kaybolacak arabalar için bu da zaten neyi paketlediğinizin daha az farkında olmamıza ve daha da fazlasını koymamıza neden oluyor deniliyor. Bununla ilgili bir araştırma yapılmış. Sizce de gerçekten öyle mi? Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz.